Şu an çakıl, çuvallarla çakıl nakli yapıyoruz. Bir tane attım içeri toprak. Şu görmüş olduğunuz yerin arkasına. Görmeden çalışmak kadar iğrenç bir şey yok. Şu an bu arabayı çıkıyorum. Oraya çeviriyorum, koşuyorum, iniyorum vinçten aşağı, bu kadar yüksekten aşağı. Gidiyorum, oradan dolanıyorum, giriş buradan. Bakıyorum. Burada dersen bak bu Porsche Taycan var. Burada bu araba var. Bunların üstünden beri bir tane taş düşse sıkıntı büyük. Bin kere indim, çıktım, gittim, o palet nereye gelmiş orada onu hesapladım. Geldim az daha ileri aldım. Gittim geri baktım olmuş, indirdim. Geldim baktım kulaklarını çıkartmak için çuvalın. Tekrar gittim, tekrar geldim. Dolanmayı oradan yapıyoruz. Yani görmeden çalışma o kadar iğrenç ki. Sistem şu şekilde çuvallarla, çuvalların kulaklarından asarak böyle kaldırmayla çakıl nakli yapıyoruz. Bunlar bizim perakende müşterilerimiz. Olay bu. Evin dibine soktum. Çuval nereye oturacak şimdi? İneceğim buradan. Ta gideceğim, dolanacağım, tekrar bakacağım. Geri geleceğim. Biraz daha indireceğim. Ondan sonra kulaklarını kurtaracağım. Ondan sonra vinci geri çekeceğim. Sistem bu şekilde. Çakıl nakliyatı yapılıyor. Buraya kamyonla girilmediği için adam bahçesine çuvallarla istiyor. Çakıl, toprak her neyse bunu böyle nakliyesi yapılabiliyor. Vinç orada. Arkadan beri geldik böyle. Nokta atışı görmeden çok şükür sağ salim buraya indirmişiz. Ama vinci aşağı indirmemiz gerekiyor. Bu çok gergin. Diğer şeyi de toprağı da buraya getirdik. Hiçbir şeye zarar vermeden görüyor gibi buradan böyle indirmişiz. Çok şükür bir sıkıntı olmadı. Evet, araba burada. Buradan beri o görünmeyen evin dibine indirdik malzemeyi. Evet, kepçenin önündeki zımbırtıya çuvalı taktık. Böyle dolduruyor eleman. Seri ve pratik. Kaç ton olduğunu ölçtü şimdi. İki tane çuval doldurduk. Bak şimdi biraz eksik geldi. Az daha alacak. Çuvalla beraber içine atıyor. Şimdi kaldıracak, onu ölçecek. Ölçüyor. Böyle. Çuvallar da böyle doluyor. Seri bir şekilde. Ondan sonra arabaya yükleyecek.
Evet, selamünaleyküm cümleten. Arkadaşlar bugün kesik kesik bayağı bir video yaptım. Başka küçük perakende müşterilerle alakalı. Şimdi de Wöllstein diye bir köye geldim. Köyde tuğla fabrikası var. Onu size göstermek istiyorum nasıl bir şey olduğunu. Tuğla alacağız. Römorkla beraber yoldayız. Tuğla alacağız fakat bu tuğla Türkiye'nin tuğlasından çok daha başka. Türkiye'deki gibi elinle tek tek o küçük tuğlalardan değil, büyük bloklar halinde. Tabii ki büyük derken çok büyük değil, böyle bir insanın taşıyabileceği seviyede. Türkiye'dekilerin yani 3 tane tuğlası bir tane tuğla ediyor diyebileceğimiz kadar büyüklükte bir tuğla yapısı var. Alman tuğlası ve hepsi paletlerin üzerinde. Biz de bizim firmanın deposu için tam bakmadım ama 22-23 palet tuğla alacağız. Türkiye'deki gibi elinle doldurup elinle boşaltma mantığına gerek olmadan biraz daha büyük tuğlaları adamlar paletin üstüne dizmiş. O paletlerle beraber aracın üstüne forkliftler yardımıyla yüklüyorlar ve biz de kendi arabamızdan gördüğünüz gibi, bildiğiniz gibi vinçle boşaltım sağlayabiliyoruz. Çok seri bir şekilde 20 dakikada, 40 dakikada komple arabayı doldurup boşaltabiliyoruz. Ve hangi inşaatta kullanılacaksa o inşaatın biz girişine onları bırakırız ya da istedikleri yere boşaltırız. İnşaatta da kesinlikle bir vinç olur. O vinç yardımıyla o paletler istenilen yere, hangi duvar örülecekse o duvarın dibine o palet yanaştırılır. İşçi oradan fazla yorulmadan o paletten ihtiyacı kadar tuğlayı alıp sıvasıyla beraber duvarını örer. Tuğla sistemi bu yönde. Fakat bu tuğlalar aynı bizim Türkiye mantığında, yani pişirilmiş toprak sonuçta. Bunlar fazla yük kaldırmadığı için çok katlı bir eve yapılacak ise tuğlalarla duvarda örülüyorsa aralara beton direkler yapılır ve tavan o beton direklerin üstüne tabiri caizse oturtulur. Ama bizim bir de aynı zamanda kanalda videosu var. Kalksenstein dedikleri, yani kalk şeyin ismi kalk aklım gitti. Kumun ismi, evet. Sand kum demek. Kalksand yani kalk kumunun taşı. Beyaz taş. Onlar taşıyabilme kapasitesine sahip ve çok aşırı ağır taşlar. Onlarla duvarlar örülüyorsa evde araya hiçbir şekilde beton direkt atmaya gerek olmadan direkt tavana atabilirsiniz. Tavanın üstüne diğer katı çıkabilirsiniz. O katın da duvarlarını o şeyle örecekseniz taşlarla tekrardan Tekrardan şey yapabiliyorsunuz. Gene diğer üst katında şeyini tavanını atıp beton atabiliyorsunuz. Yani o taşlar taşıyıcı taşlar. Aralara beton direkler atmaya gerek yok. Yalnız bu tuğlalarda taşıyıcı çok gücü olmadığı için, kırılma kapasitesi olduğu için aralara şey atılması gerekiyor. Ha, bu niye bunu yapıyorlar? Niye bu tuğlaları yapıyorlar da öbür taraflarda beton atılmasına gerek yok? Neden öbürlerini yapmıyorlar? İnanın onu ben de bilmiyorum. Ya fiyat farkı var ya bir şey, anlamadım mevzuyu ama bu tuğlaları da çoğu inşaata naklediyoruz. Öbür taşları da diğer inşaatlara naklediyoruz. Sistem bu yönde. Burası şimdi Wöllstein diye çok küçük bir kasaba. Bu kasabaya adam bu tuğla fabrikasını kurmuş. Üretimi burada devam ettiriyor. Biz de şimdi buradan arabayı dolduracağız. Bizim firmanın deposuna onları götüreceğiz. Biz böyle müşterilerin direkt inşaatların adresine de götürebiliyoruz. Bizim firmadan da satış olduğu için 3 tane, 5 tane, 10 tane perakende gibi bir palet, iki palet. Onlar için de böyle eksi bakın dediğim taşlar şunlar görülüyor. Şimdi firmaya giriyoruz. Burası işte o tuğla firması. Yuvo diye. Yuvo bu bayilik, franchising bir firma. Bazı çoğu yerde var bunlardan. Evet, adresimiz burası. Geldik. Şu an bir tane tır burada sıra bekliyor. Biz de burada sıra bekleyeceğiz. Şimdi deminki geçtiğim yerden ofis var. Ofise gidiyorum. Ofisten kağıdımızı, küreğimizi ve yükleme kağıdımızı alacağız. Ondan sonra geleceğiz, arabaya oturacağız. Arabada forkliftçiyi bekleyeceğiz. Şu an o kağıdı alıp geleyim. Ben tekrar size devamını anlatacağım. Evet arkadaşlar, kağıtları dolandırdık, bürodan aldık. Şimdi bu bizim önce bu Ladeschein yani yükleme kağıdı diyorlar. Yükleyeceğiz. Ondan sonra tekrar büroya geleceğiz. Bürodan adamlar bize o yüklemiş olduktan sonra yükleme belgesini verecekler ve biz o şekilde yola çıkacağız. Şu arkadaş benden önceydi. Birinci Polonya'dan gelmiş bir tane tır. Adam yandaki dorsedeki dolabını açtı. Bizim Türk tırlarında şey olur ya. O dolaptan adamlar yeme içme için şey yaparlar. Yemek yapmak için. Bu adam da açtı o dolabı, şimdi gördüm. 3-4 kasa bira. Yarısını içmiş, yarısı duruyor. Adamların ayık gezdiği yok. Sürerken muhtemelen içemez de. Molalarında, dinlenme yerlerinde mola yaparken muhtemelen sadece bira içiyor adam. O şekilde. Onu da şey yapmak istedim. Burası da işte o tuğla fabrikası gördüğünüz üzere. Bu fabrikaların çoğu nadirdir böyle düzensiz olan. Fabrikaların hepsinde gitmeniz gereken hız, durmanız gereken yerler, dönmeniz gereken alanlar hepsi gösterilir. Ağaçlandırılmış şekilde. Şimdi forkliftçi geldi. Şimdi sıraya göre alır. Der Kollege. Der Kollege ist erst. Ha, fertig. Perfekt. Alles klar.
Forkliftçi geldi şimdi. Video durdu, biri aradı da. Şimdi forkliftçi geldi. İçeride yükleyen forkliftçiler var. İşi biten geri buraya geliyor. Burada bekleme sahası. Bekleyen sıradaki tırı içeri alıyor. Şimdi bu adamın işi bitti. Geldi beni aldı. Götürüyor şimdi yükleyeceğimiz yere. Benim yükleme kağıdıma baktı. Benim taşlar hangisi ona baktı. O taşlar firmanın neresinde duruyor onu da bu biliyor. Şimdi bu adam beni oraya götürüyor. Ben bunun peşinde oraya gideceğim. Ondan sonra ben bunun peşinde oraya gideceğim. Bu adam beni yükleyecek. Ondan sonra benim de işim bitecek. Sistem bu şekilde. Forkliftçiler geliyor böyle. Hepsini bir yapıyor, atıyor. Atıyor, bize yer hazırlıyor. Adam böyle bu şekilde beni geldi buradan. Ben vinci oradan çektim. 3 palet burada atacak. Böyle dolduruyor. Arabayı böyle full dolduracak. Ondan sonra beni başka bir yere götürecek. Araba 3 palet sadece buradan. Ondan sonra bu firmanın diğer bahçesi var. Oraya devam edeceğiz. Oradan da komple fullleyecek arabayı. Dediğim gibi arabaya şimdi 3 palet aldık. Forkliftçi gidiyor şimdi önümden. Fabrikanın içinde diğer yükleme alanına götürüyor beni. Daha seri olur diye. Çok güzel böyle çiçekli müçekli tertemiz bir fabrika. Biraz dar ama oluyor. Bak işte şey, forkliftçi gidiyor önümde. Böyle. Burada dediğim gibi şu tırın durduğu yerde durduk demin. İçeride yükleme yapanların işi gibi bak yeni tır geliyor. O da kağıt kürek işini burada halledecek. Sırayı bekleyecek. Nereye gidiyorum? Bekle bir dakika. Kolega bekle. Ondan sonra orada işte kağıtlarını hallettikten sonra sırasını bekleyecek. Benim forkliftçi diyelim benim yüklemem bitti. Gelecek o tırı alacak. Nereden yüklüyorsa, nerede yakınsa onun, bak her taraf bu paletlerden dolu. İnşaat aynı bildiğin inşaat tuğlası gibi, biraz daha büyük. Bakın. Yakınına gideyim hatta, bak biraz daha büyük tuğlalar. Paletlere dizmiş adamlar. Bu arabalarla, paletlerle. Yani insan yükü hiç gerek yok yani insan ağırlığına. Lan arkadaş nereye kayboldu? Video çekeceğiz diye adamı da kaybettik. Nerede acaba bu adam şimdi? Evet. Evet, araba yüklendi. Tuğlalar bu şekilde. Paletlerin üstünde arada boşluk olur her zaman. Kapakları da sağdan soldan açıp ben böyle inşaatta boşaltırım bunları. Dolu. Araba bu şekilde yüklendi. Tüm kapaklarımızı kapattık. Ha, şurası kalmış. Burayı da kapattık mı böyle.
Araba yüklendi. Şimdi depoya gidiyor bunlar. Depoda vinçle boşaltmama gerek yok. Forkliftçiler dolu. Fabrika böyle arkadaşlar. Üretim bu binada yapılıyor galiba. Bilmiyorum ben de tam. Ama tertemiz. Çok güzel. Hiç böyle bizim Türkiye'deki inşaatların böyle yoğun, pisliği, kalabalığı maalesef üzücü ama yani bunu demek zorundayım. Bizim inşaatın iyisini duyduğun yer dağılıyor leş gibi. Burada bu tuğlayla, bu arada klimayı açalım. Vinci kapatalım. Arabayı yükseltelim. Yani bizim orada inşaatın iyisini duyduğun an pislik geliyor ya, pislik başlıyor. Ama burada adamlar o kadar güzel, o kadar temiz çalışıyorlar ki şu tuğlayla örülen inşaatlar bile, bunun bir kesme makinesi var özel. Bu tuğlayı dağıtmadan bir güzel kesiyor böyle. Adamlar, evet, römorkumuzla beraber adamlar bunu ne güzel kesiyorlar. Nereye ne kadar lazımsa o kadar ölçüyorlar santimini, kesiyorlar. Aynı kare doldurmaca gibi bunu duvarlara örüyorlar. Tertemiz. Hiçbir yerde ya toz ya toz inşaatta. Bunların örüldüğü inşaata da biz giriyoruz yani. Bunları inşaata boşaltıyoruz bazen. Öyle kağıdını küreğini işçilere imzalatmak için giriyoruz. Bazen tanıdığımız işçiler oluyor, muhabbet için gidiyoruz. Ya hiç mi toz olmaz? Tertemiz. Bir yerde en ufak bir kırıntı dökülse temizliyorlar hemen. Adamların ayaklarının altı tertemiz. Kendileri temiz. Güzel yani. Bu sistem keşke memleketimde de olsa diyor insan. İster istemez diyor insan. Ama maalesef bizim inşaatlara bunun tek paleti kaç paradır? Bu arabanın oraya gitmesi kaç paradır? Şu araba zaten başlı başına pahalı. Bu sistemi kurmak için daha çok zamanı var bence Türkiye'nin. Çünkü çok aşırı pahalı. Neyse ben şu doldurduğum kağıdı büroya vereyim. Bürodan yükleme kağıdımı alayım. Geleyim bir dakika. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Kağıt kürek işlerini hallettik. Şimdi çıktık yola, gidiyoruz bakalım. Yine de dikkatli olalım. Arkayı fazla şey bağlamadım. Römork iyi bağlandı da kafayı çok fazla halat atmadım. Son turum, yavaş yavaş gider gelirim diye fazla önemsemedim. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi burası bir köy. Bu köyde böyle bir fabrika var. Bu adamlar burada patır kütür tuğla üretip satıyor. Yuvo Proton. Çok güzel işletme. Dediğim gibi bunları keşke diyorsun memleketimde de olsaydı diyorsun ama oh, maalesef pahalı galiba bunlar. O yüzden İşçilik ucuz olduğu için bizde işçilik, işçilik. Adam diyor ki buna bu kadar para vereceğime 10 tane amele tutarım, bunları doldurur boşaltırım. Onu öyle atlatırım. Çünkü şu tır bile en basitinden 220-230 bin euro, 250 bin euro. Ya 250 bin euro Türkiye'de kaç para yapıyor? Adam bunu böyle bunu yükleyip boşaltacak bir tır alacağına adam der 10 tane 15 tane amele tutarım, ameleler bunu boşaltsın. Artık nasıl oluyorsa. Yani en son ben 5 sene öncesine kadar böyleydi Türkiye'de sistem küçük tuğlalarla, ama şimdi nasıl oldu bilmiyorum. Biz yükledik şimdi 22 palet. 22 palet neredeyse aldıkları taşlara bakıyorum. Yani neredeyse bir katı çok rahat çıkıyor. Çok rahat bir kat tuğlası yapıyor. Bittikçe böyle bizim firmalar bize tekrar sipariş veriyor ve biz de inşaatlara bunun nakliyesini sağlıyoruz. Sistem böyle. Fazla da videoyu uzatmayayım. Küçük küçük çok fazla video çektim. Hepsini birleştirip bir video yaparım. Bugünlük de böyle olsun. Onlarla beraber bir yayınlarız. Çok da uzun bir video olmasın, sıkılmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Evet, bunlar da bizim video firmanın forkliftçileri. Getirdik geldik firmaya. Bunlar da bana nereden getirdin bu taşı diye takılıyorlar. Tabii ki firmaya böyle dolduracaklar şimdi bunu. Son bunu da gösterip öyle kapatalım. Evet, bu oradan yüklüyor, diğeri öbür taraftan öyle full.